Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Çekilişe gösterdiğinizden ilgiden dolayı teşekkür ederim. Katılan herkese, katılmayan arkadaşlar da. Gördüğünüz gibi 31 kişi abone olmuş. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Beğeni sayımıza bakalım. Beğeni sayımızda abi 57, bir kişi de dislike atmış. Herhalde düşman olacak. Sıkıntı değil. Varlığı yeter. Hemen buradan lafı fazla uzatmadan çekilişe geçelim. Bugün çekilişi bugün erken saatte çekmem lazımdı. Daha şu anda 11 işlerimiz vardı, o yüzden çekemedim. 400 won çekilişi yazdık. Kopyala buraya yapıştır. 4 kişiye dedik. Kişi başına 100 won düşecek. Bunu ben yapmıyorum. Bunu sponsor kardeşim yapıyor. Arkadaşımız yapıyor. Öyle istedi. Onun için öyle yapıyorum. Yani benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok. Yedek olsun mu? Yedek olsun. Bir daha çekiliş yapmayız. Olsun mu olsun mu olmasın mı bilemedim. Yedek olmasın ya da bulamazsak artık diğer katılımcılara bir daha çekeriz. Arkadaşlar katılan katılmayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çekilişi başlatıyorum şimdi. Herkese bol şans. İnşallah ihtiyaç sahibine çıkar ve şunu da söylemek istiyorum. Abi sana çıkmadıysa hani sen bilirsin ama yani takipte kalmanı tavsiye ederim. Bir dahaki çekilişe, yani bu son çekiliş değil, bir dahaki çekilişe belki çıkar şansına. Anlatabildim mi? O an sana çıkmadı, başka bir ihtiyaç sahibine çıkmıştır. Kısmet meselesi, bir şey diyemem. Herkese bol bol şans, alan hayrını görsün diyerek çekilişi başlattım. Evet. Katılımcı sayısı 55 katılımcımız varmış. Dediğim gibi 57 tane zaten yorum geldi. 55 tane katılımcımız var. Bundan 4 kişiye çıktı. İlk birincisini açtım. Evet. Çağrı Tekir server sahibi. 2. Çağrı Tekir'i eleyeceğiz. Evet. Bu arkadaşımız daha önce de ihtiyacı olduğu için bana söyledi ki benim de elimden gelen bir şey değil. Benim de çünkü hani nasıl diyeyim ben de bilmiyorum. İkinci arkadaşımız ve 3 nerede?
Ben bu arkadaşlara ulaşacağım. Won'ları teslim edip videoyu zaten öyle çekeceğim. Görüşürüz. O videoda yani.
Arkadaşlar kodlayıcıda hata çıktı. Ne olacak hiç bilmiyorum. Açmıyor gördüğünüz gibi. İki video onu teslim ettik. Onların açmıyor. Böyle şans mı olur ya? Kodlayıcı hatası verdi. Bu arkadaşın onunu teslim edelim. Ayıp olmasın. Ne yapacağız bilmiyorum. Düzeltmenin bir çaresini bulacağım ama düzeltemeyeceğiz herhalde. İnşallah düzeltiriz. Olacak iş mi ya? Böyle. Son onu teslim edelim artık, şu video bitsin. Bazen benim vaktim olmadı. Bazen katılan arkadaş, yani kazanan arkadaşları bulamadım. Öyle bir sıkıntım oldu. Diğer arkadaşa ulaşayım. Dönüş yapacağım. Bir kayda gireceğim. 100 won da teslim ediyoruz. Bu çekilişimiz de bitiyor arkadaşlar. Böyle hayırlı olsun. Bu çekilişi de bitirdik arkadaşlar. Harbiden 2 gün dedik. 4 güne çıktı çekiliş. Yani çıkan kişilere ulaşamadık. O nedenden dolayı. Kanka kusura bakmayın, 2-3 defa baştan çekmek zorunda kaldım. Çünkü yani çıkan arkadaşlara ulaşılamıyor. Ya nickini koymuyor adamlar. Ya da yazıyorum. Ya oyun içinde de aktif olmuyorlar. Ulaşamadım. Onlar da kusura bakmasın. Bir sonraki çekilişte hani çekilişlerimiz devam edecek. Anladın mı? Bu çekiliş bitti diye bir daha bana çıkmaz düşüncesine girmeyin. Kısmet. Çıkabilir. Yani çok fazla diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.